Arkadaşlar herkese merhaba. Gecikmeden dolayı video ile alakalı özür diliyorum. Öncelikle e, bazı işlerimden dolayı, daha doğrusu yapmam gereken evrak işlerinden dolayı e, biraz geciktim. on günlük bir süre aldı bu işlemleri halledebilmem. Bunları da size bir sonraki videoda ya da sonraki videolarda periyot periyot ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. E, daha önce Dublin prosedüründen bahsetmiştik. Şimdiki bahsedeceğimiz konu ise imigrasyon e, sorgusu, yani yol mülakatı. Ne soruyorlar bu mülakatta, ne anlatmanız gerekiyor, e, nelere dikkat ediyorlar, sonrasında ikinci bir ya da üçüncü bir mülakata ihtiyacınız olup olmadığını nasıl karar veriyorlar, nasıl belirliyorlar, bunları anlatacağım. Geldiniz, ilk öncelikle kabul merkezine yerleştiniz. Kabul merkezine yerleştikten sonra ilk gün <clears throat> büyük ihtimalle hiçbir şey yapmıyorlar çünkü henüz daha e, başvurunuz ve evraklarınız tamamlanmamış oluyor. Girişte bir evrağınız varsa kimlik, pasaport, sürücü belgesi başka bir devlete ait ya da geldiğiniz devlete ait, bunları topluyorlar, sizden alıyorlar. Bunlarla alakalı bir giriş kaydı oluşturuyorlar sizin için. Giriş kaydınız nedir? Sizi bir numara tanımlıyorlar. Size bir numara tanımlıyorlar. Bu numaranın sonrasında e, artık bundan sonraki hayatınızda o numara olarak devam edeceksiniz. Ta ki prosedürünüz sonlanıp e, kimliğinizi ya da işte belgelerinizi, reel evrak, geçerli evraklarınızı alana kadar. Geldiniz, numaranızı verdiler. Size öncelikle bir rapid test uyguluyorlar. Yani korona testi uyguluyorlar. Korona testinden sonra orada sonuç belgenizi alıyorsunuz. Fotoğrafınız çekiliyor. Fotoğrafınız çekildikten sonra kaydınız yapılıyor. İsim, soyisim, telefonunuz, yani yanınızda bulunan telefonun e-mail, e-mail numarasını alıyorlar. Sonra e, sizi bir yere yerleştiriyorlar kalmanız için ama o oradaki kabul merkezinde müsaitlik yoksa eğer bir iki gün, üç gün dışında tutuyorlar sizi kabul merkezinde, bekletiyorlar polis nezaretinde. Sonrasında e, sizi bölgenin, yani gittiğiniz devletin imigrasyon polisi, yani pasaport, gümrük gibi kontrol işlemlerini yapan polis departmanından bir polis memuru yanınızda tercümanınızla birlikte, konuştuğunuz dil hangi dilse o dilde bir tercümanla birlikte e, sorguya çekiyor. Öncelikle neden geldiniz? Gelmenizin asıl sebebi ne? Yani niye buraya geldiniz diye sormuyor önce. Neden geldiniz diye soruyor. Siz de bu geldiğiniz ülkedeki koşulları, yaşadığınız problemleri, e, sizin hayatınız için tehlike arz edecek durumları ya da insan haklarına aykırı olduğunu düşündüğünüz durumları bir, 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 bir anlatıyorsunuz hepsini sırayla. Tabii tercüman olduğu için bu, bu mülakat biraz uzun sürüyor. Takribi bir, bir buçuk saatinizi alıyor.
Sonrasında e, niçin geldiniz diye soruyor. Sen de söylüyorsun, politik nedenlerse politik nedenlerden dolayı, insani nedenlerse insani nedenlerden dolayı. Orada yaşadığınız tehlikeleri söyledikten sonra bunun gerekçelerini açıklıyorsunuz. Varsa eğer elinizde bir doküman, o anda benim gibi işte gazete haberidir, mahkeme kararıdır, yüksek mahkeme kararlarıdır vesaire. Bunları orada sunabilirsiniz ama sunmanıza da gerek yok. Yani ısrarla bunları size orada sormuyorlar. O sizin dediğim gibi kaydınız için gerekli ilk mülakatınız. Sonrasında nasıl geldiniz diye soruyor. İşte insan kaçakçılığı mağduru musunuz? E, hangi yolu kullandınız? Sınırın neresini ihlal ederek geldiniz? Bunları öğrenmeye çalışıyorlar. Bunları öğrendikten sonra da işte mülakatınızı tam daha önceki geçmişinizde işte cinsel tacize maruz kaldınız mı? Cezaevinde bulundunuz mu? İşkenceye maruz kaldınız mı? Bu gibi durumları sorguluyorlar. Bunları sorguladıktan sonra da sizin ikinci mülakatınızın olup olmayacağına karar veriyorlar. Ya da sınır ihlaliyle alakalı, yani sınırı geçtiğiniz noktayla alakalı detaylı bir bilgiye sahip olduğunuzu düşünürlerse bu sefer de size Avrupa Sınır Güvenliği ve Sahil Güvenlik Departmanı olan bir departmana mülakat için tekrar yönlendiriyorlar. Yani biraz karışık bir süreç olmakla beraber sırayla aslında sizin bütün işlemlerinizi kabul merkezinde sırayla tık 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 yapıyorlar. Siz kendiniz de yırtsanız e, ya da ben yaptırmıyorum deseniz de o süreç bir şekilde tamamlanıyor ki bunların hepsi e, dediğim gibi o ilk evrağınız, yasal kayıt evrağınızı almanız için olması gereken prosedürler. İşte dediğim gibi bu ilk mülakatta mümkün mertebe e, kısa yüzeysel bilgiler varsa bu bilgileri e, kanıtlayacak deliller. Bu delillerin e, kaydını ya da işte sosyal medyada, internette vesaire bunun bir dokümantasyonu varsa bunları sunuyorsunuz. Tercüman eşliğinde yapıyorsunuz. Sonra çıktığınızda muhakkak ki tercümanınıza sorun. Çünkü tercümanınız ana dil seviyesinde sizin dilinizi biliyor ve sizi anlayacak birisi olması gerekiyor. Polisin yazdıklarının, yani o imigrasyon polisinin yazdıklarının sizin söylediklerinizle eşleşip eşle, eşleşmediğini sorun. Ee, bu süreçten sonraki süreçte de Avrupa Birliği'nin e, bir ajansı, yani mülteci ajansı sizi bilgilendirme, e, geldiğiniz, yani geldiğiniz ülkede değil, varış ülkenizdeki haklarınız, yapmanız gereken işlemler, nelere sahipsiniz, ne şekilde haklarınız var, bunları nasıl kullanabilirsiniz, bunları anlatacak bir bilgilendirme toplantısına çağıracaklar. Bu da aynı gün içinde de olabiliyor, farklı bir günde de olabiliyor. Ee, bu arada tabii genellikle bunun tarihini belirlerken şuna dikkat ediyorlar. İkinci bir mülakata girecekseniz, dedim ya az önce işte cinsel saldırı, işkence, insan hakları ihlali, cezaevinde bulunmak gibi sebeplerden dolayı eğer bir İkinci mülakata davet edilecekseniz aynı gün alıyorlar o information dediğimiz, yani bilgilendirme gününü de. Orada yine tercüman eşliğinde size yasal haklarınız anlatılıyor. Süreciniz nasıl ilerleyecek o anlatılıyor. Davanız ne zaman gerçekleşecek bunlar söyleniyor falan. Ve detaylı bilgisini zaten bir sonraki videoda vereceğim. Dediğim gibi adım adım bütün prosedürü nasıl ilerletiyorlar bununla ilgili hepsini size tek tek anlatacağım. Genellikle bütün Avrupa ülkelerinde standart prosedür uygulanıyor. Ama bunun dışında Kıbrıs Cumhuriyeti'nin özellikle Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına uyguladığı e, belli art niyetli davranışlar var. Yani daha doğrusu Cum- Kıbrıs Cumhuriyeti'nin değil arkadaşlar. Yani buradaki yaşayan e, belli grupların size karşı bir negatif bakışı söz konusu. Ama bunların da üstesinden nasıl geleceğiniz konusunda küçük bilgilendirmeler yapacağım size. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.